Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şu an Kuzguncuk sahilindeyim. Gördüğünüz gibi yine katlanır bisikletim yanımda. Bisikletle bir keşfe çıkmaya karar verdim ve sizleri buna ortak etmeye karar verdim. Çok karar verdim. <laughs> Evet, şimdi arkadaşlar Kuzguncuk sahilinden bir tane koruya gidiyoruz. Bakalım hangi koru? Tamam, söylüyorum. Mihrabat Korusu. Şu an sahilde bayağı rüzgar var. Bakalım yolları da pek bilmiyorum. Asya kıtasındaki yolları ben pek bilmiyorum. Onun için bayağı sürprizli olacak. Bakalım yolda bizi ne bekliyor. Evet, video çekmek için çok uygun bir gün olmayabilir. Hava güneşli değil çünkü. Ve az önce biraz yağmur yağdı. Ama yine de yoldan dönmedim ben. Çünkü her zaman hava güneşliyken gezilmez. Hayatın ve doğanın bütün her şeyine hazırlıklı olmak lazım. Gördüğünüz üzere şu an yaklaştım birinci köprüye, yani 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne. Birazdan altından geçeceğim. Evet, gördüğünüz gibi manzara muhteşem. Üsküdar sahilleri, özellikle burası Kuzguncuk sahili oluyor. Evet, sürmeye devam edelim. Evet, şimdi köprünün altındaki tünele doğru giriyorum. Evet, köprünün altından aslında yürüyüş yolu vardır diye düşünüyordum ama yokmuş. Arabaların yolundan mecburi istikamet tünele doğru giriyorum. Evet, gördüğünüz gibi köprü arkamda kaldı. O tünelden çıktım, yokuş aşağı indim. Şu gördüğümüz alan Beylerbeyi Sarayı oluyor. Burada da tabelası var. Evet, şimdi Beylerbeyi, Çengelköy, Beykoz tarafına doğru yol alıyorum. Evet, köprüden bayağı uzaklaştım. Şu an Kuleli sahilindeyim. Ama Kuleli sahilini dayılar sarmış. Onun için gidemedim. Ortam pek müsait değildi. Geceden kalmalar var. <laughs> Onun için yola devam ediyorum.
Böyle tarihi yapılar var sahil boyunca. Evet, Üsküdar'dan beri bisiklet sürüyorum. 6 kilometre olmuş. Gördüğünüz üzere Kuleli Parkı'ndayım ve burada böyle çok güzel bir yapı var. Şu yoldan devam ediyorum. Evet, istediğim sahil ortamına kavuştum. Gördüğünüz gibi Boğaz Köprüsü, yani 15 Temmuz Şehitler Köprüsü. Bu taraftan da çok güzel. Evet, şurada az önceki o şirin yapı Kuleli Askeri Lisesi. Genelde karşıdan görüyordum bunu. Şimdi buradan yakından görüyorum. Evet, hedefe az kaldı. İkinci köprü ve Rumeli Hisarı karşıdan gözüktü şu an. Ve şu an benim solumda ikinci köprü var. Sağımda da gördüğünüz gibi Cemile Sultan Korusu var. Evet, Cemile Sultan Korusu'nu bugün es geçiyorum. Ben ikinci köprüye doğru yol alıyorum. Evet, burada böyle boğaza dökülen bir su var. Gördüğünüz gibi ve etrafında yemyeşil bahçeler var. Şimdi Küçük Su Kasrı'na gidiyor bu yol. Bakalım Küçük Su Kasrı'na doğru giden yoldan bu iki tekerli arkadaşla devam ediyorum. Tek yönmüş. Az kaldı ikinci köprüye. Çok şirin bir yere geldim. Küçük Su Kasrı. Gördüğünüz gibi şu an içeri girmiyorum. Kapıdan çekim yapıyorum. Boğazın kenarında harika bir yer. Fiyatlar şöyleymiş. Evet, öğrenci 5 lira, tam 15 liraymış. Gelinip bence görülmesi gerekir. Tabii bu arada yağmur bastırdı. Bakalım yola nasıl devam edeceğim. Az kaldı.
Evet, bu gördüğümüz yerden Göksu Deresi akıyor. Evet ve Boğaz'a karışıyor. Şimdi şöyle Boğaz'a birleştiği yere bakalım. Gördüğünüz gibi kanolar var. Karabataklar, ördekler. Harika bir yer. Burada kocaman bir park var. Ve şimdi Anadolu Hisarı'na doğru gideceğiz. Gördüğünüz gibi burada eski yapılar. Sanki şu an İstanbul'da değilim gibi, başka bir şehre gelmişim gibi hissediyorum. O kadar farklı geldi ki buralar bana. Çok geç kalmışım buraları görmek için. Evet, şurada tepelerden geliyor Göksu Nehri. Evet, şimdi sanki boyuta giriyormuşum gibi bir hal aldım. İki tarafımda da böyle eski sur yapıları var. Anadolu Hisarı'nın kalıntıları sanırım. Ve arkamda Göksu'yu bıraktım. Göksu Nehri Roma döneminden beri, yani çok eski dönemlerden beri kutsal sayılıyormuş. Hatta şifacı ve günahları falan temizlediği söyleniyormuş. Açıkçası Boğaz'a bağlanan bu Göksu gerçekten beni de çok etkiledi. Çok güzel bir atmosferi var buranın. Mutlaka gelip görmeniz lazım. Evet, şu an ikinci köprünün altından geçiyorum. Yol güzergahı şahane. Evet, köprünün altındayım. Hedefe yaklaştık. Mihrabat Korusu gördüğümüz şu dağın tepesi olması lazım. Şimdi tabelada da artık Mihrabat Korusu'nu göstermeye başladı. Oraya doğru dönüyorum.
Evet, şu an gördüğünüz gibi iki tekerimle geldim Mihrabat Korusu'na. Şöyle köprü gözüküyor. Bakalım, tabii şu an süremiyorum, çok yokuş. Onun için elimde onu yürütüyorum kendimle beraber. Bu arada sonbahar başlangıcı olduğu için çok güzel renkler var doğada. Evet, şu an ormana doğru girmeye başladım. Korunun içine doğru. Giriş öğrenciden 4 liraymış. Adam tamı söylemedi, bilmiyorum. Bisikleti orada bir yere bağladım. Şimdi tabii bayağı bir yokuş çıkacağız herhalde. Bakalım. Her yer çok güzel. Sonbahar havasına bürünmüş. Evet, şu an yokuşu biraz tırmanmama rağmen manzara muhteşem oldu. Gerçekten efsane. Yani Osmanlı'daki paşalar, padişahlar, şehzadeler işini biliyormuş. Geliyorlarmış burada, işte havalanıyorlarmış, hava alıyorlarmış. Artık ne yapıyorlar tam bilmiyorum da. Yani onların mekanıymış. Gerçekten şu an ben buraya hayran kaldım ya. Yani birçok koruya gittim ama buranınki gibisini görmedim ve şu an aldığım kokuyu size anlatamam. Muhteşem bir pelit kokusu ve envai çeşit ağaç var. Onların kokusu ve şuradan da tabii kayıkların geçişi, yani iki köprü birden gözüküyor. Gerçekten çok artısı var bu korunun. Şuradan yürümeye devam edeyim. Bakayım daha ne güzelliklere şahit olacağım. Evet, restoran, kafe, davet alanı yukarıda kalıyor. Yürüyüş parkuruna doğru giriyorum ben. Evet, şuradan, bu kapıdan yürüyüş parkuru başlıyor. Ve yürüyüş parkur alanına araç giremiyor. Çok iyi bir şey. Böyle kenarlara spor aletleri koymuşlar. İkinci köprünün ve boğazın manzarasında yürüyüş yapabiliyoruz. Koşu yapabiliriz herhalde. Gördüğünüz gibi manzara her açıdan muhteşem. Solumuzda dağ, sağımızda boğaz.
Evet, bayağı dolaştım bu korunun içinde. Yürüyüş parkuru bayağı büyük ve burada Mihrabat Korusu'nda doğada bir gün diye minikler için atölyeler, okullar var açık alanda. Yukarıda onların mekanları vardı. Pek görülecek daha farklı bir şey yoktu yani. Kafe kısmı var. Bir de restoran kısmı var. En güzel kısmı yürüyüş alanının çok büyük, uzun olması ve gerçekten araba falan çok az olduğu için ve yukarıda olduğu için, envai çeşitte ağaç olduğu için havası çok temiz. Yani çarpabilir insanı, o kadar temiz, o kadar nefis bir havası var. Şimdi dönüş yoluna doğru geçtim. Evet, yürüyüş parkurunda hep böyle Boğaz Köprüsü'yle beraber yürüyoruz. Böylelikle bir gezinin, bir keşfin daha sonuna geldim. Arkamda Rumeli Hisarı. Ben Anadolu'dayım. Gerçekten harika bir koruydu burası. Mihrabat Korusu. İstanbul'un Asya kıtasında görülmesi gereken en güzel yeşil alanlardan bir tanesi diyebilirim. Evet, yolculuğum yağmurla başladı. Şimdi güneş açtı gördüğünüz gibi. Ve bisikletle geldim buraya kadar. 13 kilometre kat ettim. Sizin de istediğiniz, görmemizi istediğiniz yerler varsa bana yorum kısmında bildirebilirsiniz. Ben de bir dahaki videomu oralarda çekmeye gayret ederim elimden geldiğince. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim.